Merhaba arkadaşlar. Bir Excel dersiyle daha beraberiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, artık biraz aktif bir şekilde Excel'i kullanacağız. Yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar acele etmeden e, öğrene öğrene, öğrendiklerimizi pekiştire pekiştire e, derslerimizi ilerletiyoruz. Birden e, ileri seviyeye atlamak bize bir şey kaybettir, e, kaybettirir. Kaybettirmez diyecektim. Ee, yani kazandırmaz. Çünkü yani birden örneğin hesaplamalara, formüllere geçtiğimizde bize orada lazım olacak bilgiler, işte satır e, nedir, hücre nedir, bunları bilmemiz gerekecek. İşte e, veriler arasında hızlı bir geçiş e, nasıl yaparız? E, bunları bilmemiz gerekecek. Dolayısıyla yavaş yavaş gideceğiz sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş gideceğiz. E, ve dersin sonunda e, artık Excel'i etkin bir şekilde kullanmış olacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, temel gezinme hareketlerine bir bakacağız. Akabinden temel gezinmeyi öğrendikten sonra bunları birleştirerek seçme konusunu e, göreceğiz. E, çünkü Word'de olduğu gibi, daha doğrusu e, bilgisayar üzerinde birçok işlemi yapmak için seçmek, vurgulamak gerektiğinden Excel'de de aynı şey geçerli. Dolayısıyla bunları da sırasıyla öğreneceğiz. <clears throat> Ama önce temel gezinme işlemlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan başlayalım.
Öğrenci notları X L S X, Excel. Öğrenci notları X L S X.
Evet.
Öğrenci notları X L S X. Excel. Sayfa bir.
Daha önceki dersimizde hazırlamış olduğum öğrenci notları X L S X, yani X L S X demeyeceğim arkadaşlar. Artık X L S X'in bir çalışma kitabı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla artık öğrenci notları diyelim. Ee, böylece hani laf kalabalığı da yapmamış oluruz. Evet, öğrenci notları dosyasını daha önce <clears throat> hazırlamıştım.
Sıra. A bir.
Ee, ve hazırladığımda e, örnek olması açısından üç tane sütun başlığı girmiştik. Sütun başlığı nedir hocam? Sütun başlığı dememin sebebi e, sütunun en başına yazdığımız için e, bunlar bir e, sütunun yani hangi verileri yazacağımızı, hangi verileri içereceğini gösterdiği için sütun başlığı diyoruz arkadaşlar. Ne demiştik?
Adı. B bir.
Süt, sıra, adı, soyadı diye üç tane sütun oluşturmuştuk.
Sıra. A bir. Adı. B bir. Soyadı. Boşluk. E bir. Boşluk. E bir. Sıra. A bir.
E, A bir, B bir ve C bir hücrelerine. Bunların koordinatlarının nasıl e, oluştuğunu önceki derslerimizde öğrenmiştik. Gerçi kullandığımız ekran okuyucu da zaten bize bu konuda bilgi veriyor arkadaşlar. Peki.
Aslında önceki dersimizde ee, söylemiştik. Bir hücre ileri, bir hücre geri, bir hücre yukarı, bir hücre aşağı, sağa sola vesaire aslında görmüştük. Ee, ama yine söyleyelim. Ee, çünkü dersimizin konusu bu. Şu anda arkadaşlar ben A bir hücresindeyim.
A, sıra. A bir.
Bir sonraki hücreye, daha doğrusu bir sonraki hücreye demeyelim de şöyle nitelendirelim. Çünkü aşağı giderken de bir sonraki olabilir. Sağa giderken de bir sonraki olabilir. Dolayısıyla sağ sol yukarı aşağı diye nitelendirelim. Bir hücre sağa gitmek için sağ yön ok tuşunu kullanabiliriz.
Adı. B bir.
Bakın.
Sıra. A bir.
Sıra yanında adı soyadı vardı. Bakın sağa doğru bastığımda bakın adı soyadı şeklinde bakın sağ hücrelere doğru bakın gidiyorum.
Adı. B bir. Soyadı. C bir. Boşluk. D bir. Boşluk. E bir. Boşluk. F bir.
F bir, G bir ve H bir.
Boşluk. G bir. Boşluk. H bir. Sıra. A bir.
Peki. Ee, bir satırın başına anında gitmek istersek.
Soyadı. Boş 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 boşluk.
Bakın.
F bir.
Şimdi H birdeydim az önce değil mi? H birdeydim.
Zorlu. C on dört. Sıra. A bir.
Home tuşuna bakın şuradayken şöyle home tuşuna basarsak e, satırın ilk e, hücresine, yani aynı satırdaki satırın ilk hücresine odaklanmış oluruz.
Adı. Soy. Boş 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 boşluk. G bir. Sıra. A bir.
Evet, home tuşuna basarak satırın başına gidebiliriz arkadaşlar.
Soyadı. Boşluk.
Bakın tekrar deniyorum.
Boş boşluk. G bir.
G birdeyim.
Sıra. A bir.
Bakın bastım home tuşuna, A bire geldim sevgili arkadaşlar.
Zorlu. C on. Boşluk. A on dört. Sıra. A bir.
Evet. Peki. Aynı zamanda sağa doğru gittiğimiz zaman bakın sol ok tuşunu kullanarak da sol taraftaki hücrelere gidebiliriz arkadaşlar.
Adı. Soy. Boşluk. Soyadı. C bir. Adı. B bir. Sıra. A bir.
Yukarı aşağı oku kullanırsak A iki, A üç, A dört, A beş, A altı şeklinde aşağıdaki aşağıya doğru olan hücrelere gidebiliriz.
Boşluk. A iki. Boşluk. A üç. Boşluk. A dört. Boşluk. A beş. Boşluk. A altı.
Yani satırları gezmiş oluruz arkadaşlar. Evet, yukarı ok tuşuna basarsak A beş, A dört, A üç, A iki ve A bir sıra sütununa şey hücresine doğru ilerlemiş oluyoruz arkadaşlar.
Boşluk. A beş. Boşluk. A dört. Boşluk. A üç. Boşluk. A iki. Sıra. A bir.
Dolayısıyla yön ok tuşlarını kullanarak hangi hücreye gitmek istiyorsak o yön e, tuşuna basarak gidebiliriz. Sağ, yukarı, aşağı ve sol olmak üzere. Aynı zamanda buna bir ek bilgi göstereyim. Bu da kullanılan bir yöntem. Tab tuşunu kullanarak bir sonraki değil bir sağdaki hücreye gideriz. Bakın.
Adı. B bir. Soyadı. C bir.
Tab'a basıyorum şu anda.
Boşluk. D bir. Boşluk. E bir.
Evet.
Boşluk. F bir.
E bir. Ee, evet.
Eğitim. Öğrenci not. Boşluk. G bir.
Bakın.
Boşluk. H bir.
Tab tuşuna basarak H bire kadar geldim. Yani bir sağdaki hücreye gidiyor. Peki geri gitmek istersek Shift Tab tuşunu kullanırız.
Boşluk. G bir. Boşluk. F bir. Boşluk. E bir.
Bakın.
Boşluk. D bir. Soyadı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
C bir. Adı. B bir.
Bakın.
Sıra.
Tab'la gittiğim yerden Shift Tab'la geri geldim. Aynı zamanda bir diğer yöntem neydi? Sağ okla gittiğimiz yerden sol okla geri geliyorduk. Sağ okla gittik, Shift Tab'la geri gelebiliriz. Yani arkadaşlar sağ hücrelere gitmek için sağ okları, sağ sol oku kullanabiliriz sağ sol hücrelere gitmek için. Aynı zamanda Shift Tab tuşunu kullanabiliriz sevgili arkadaşlar.
Boş. Sıra.
Evet. Şu anda sıra A bir hücresindeyim. Bakın.
Boş. Sıra. A bir.
Evet. Enter tuşuna basarsam
Boşluk. A iki. Boşluk.
bir alttaki satıra geçerim.
A üç.
Word'daki gibi düşünün. Biz Enter tuşuna bastığımızda paragraf yapıyorduk. Ee, bunda da Excel'de de alt satıra geçeriz.
Boşluk. A dört. Boşluk. A beş.
Bakın.
Boşluk. A altı. Boşluk. A yedi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Boşluk. Yaz.
Bir saniye. Evet.
Boşluk. Yazınız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enter tuşuyla aşağıya doğru inebiliyoruz.
Boşluk. A. Bo, boş. Sıra.
Tabi bu e, Enter tuşunun davranışını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. E, ama şimdilik biz aşağıya doğru gittiğini bilelim. E, bu normalde hani Enter tuşuna bastığımızda işte yukarı gitsin, sağa gitsin, sola gitsin e, meselesi e, ayarlanabilir bir e, özellik. Dolayısıyla şimdilik biz aşağı gideceğini bilelim sevgili arkadaşlar. Ya da e, sırası gelmişken göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan menü çubuğundan dosyaya, oradan seçeneklere geliyoruz.
Sanal şerit. Menüler kapatıldı. Dosya sekmesi düğmesi. Alt ile bir. Seçenekler. Bo, kategoriler liste kutusu Excel.
Buradaki list box'tan gelişmiş e, sekmesine geliyoruz.
Gelişmiş.
G ile basıp gelebiliriz.
Gelişmiş. Düzen, düzenleme seçenekleri.
Buradan Tab'a bastığımızda bakın
Yön açılır kutu. Aşağı. Alt. Dü, k, gelişmiş. Düzenleme seçenekleri. Düzenleme seçenekleri. Enter'a bastıktan sonra seçimi taşı onay kutusu işaretli.
düzenleme seçenekleri grubunda arkadaşlar bakın burada
Alt. Düzenleme seçenekleri. Yön açılır kutu. Aşağı. Düzenleme seçenekleri. Otomatik ol. Düzenleme seçi.
yön var. Bakın aşağı diyor. Mesela sağ diyelim.
Excel sa.
Örneğin.
Öğrenci notları X. Düzen. Kat. Excel. Excel. Gelişmiş. Excel seç. Excel seç. Excel. Excel. Excel seç. Lotus uyum. Ex, Lotus uyum. Lotus. Lotus uyum. Excel seç. Excel seçenekleri. Tamam düğmesi.
Evet. Tamam dedik.
Öğrenci notları X L.
Peki. Az önce Enter'a bastığımızda aşağıya doğru gidiyordu. Yani A bir, A iki, A üç diye. Şimdi bakın Enter'a basıyorum.
Adı. B bir.
Bakın.
Soyadı. C bir. Boşluk.
Şu anda Tab tuşunun görevini görmeye başladı.
D bir.
Az önce aşağı gidiyordu. Şimdi sağa doğru git şeklini değiştirdim. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Ee, Enter'a bastıkça aşağı değil.
Sıra.
Bu sefer ee, sağ tarafa da doğru geliyor arkadaşlar.
Sanal şerit. Menü. Dosya liste kutusu. Seçenekler. Boşluk.
Bunu hemen ben eski haline getiriyorum.
Gelişmiş. Excel. Aşağı. Sol. Aşağı. Öğrenci. Geliş. Enter'a bastık. Düzen. Aşağı. Dü, Excel. İptal düğmesi.
Evet.
Excel. Tamam düğmesi.
Hemen.
Öğrenci notu.
Evet.
Boşluk.
Şu anda evet.
A iki. Sıra.
Eski haline getirdim arkadaşlar. Peki. Şimdi hücreler bazında gezinmeyi öğrendik. İleri geri yukarı aşağı nasıl gidilir? Bunları öğrendik. Peki bir de şimdi bir sütunun en başından en sonuna kadar nasıl gidebiliriz onu görelim.
Arkadaşlar
Ad, soyadı, boş, boşluk.
şimdi mesela şurada D sütununda ve D bir hücresindeyim.
Boşluk, D bir.
D sütunu D bir hücresindeyim. Burada diyelim ki D sütununun en sonuna gitmek istiyorum. D bir milyon bilmem kaç ee, işte sütü hücre zaten alt alta. Bunun en sonuna gitmek istediğimde arkadaşlar ben şimdi böyle alt oka basılı tutarsam bu gider. Ee, bununla alakalı bir e, yani bir çılgın e, bir deneme yapmış bununla alakalı. Ee, kaç saat sürüyordu? Bir on sekiz yirmi saat mi? O civarlarda bir şey sürüyordu herhalde. Şimdi geçen gün kulak aşina olduğum bir yerde görmüştüm. Ee, dolayısıyla bu kadar zamanımız yok. Peki. Bir hücrenin, şey bir sütunun en başına veya en sonuna gitmek için arkadaşlar kullanabileceğimiz tuş kontrol aşağı yön tuşu. Basarsam bakın anında bakın
Boşluk, D bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı.
bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı. Hemen ne yaptı? En sona gitti. Bakın daha aşağı gitmiyor. Aşağı oka basıyorum daha gitmiyor bakın. Anca yukarı gidiyor.
Boşluk, D bir milyon kırk sekiz bin beş, boşluk, D bir milyon,
Peki en başa gitmek istersem
boşluk, D bir.
bakın kontrol yukarı ok tuşu. Kontrol yukarı ok tuşuyla sütunun en başına gideriz. Kontrol aşağı yön tuşuyla sütunun en sonuna gideriz sevgili arkadaşlar. Bir de bunu bir de bunu şöyle yapalım. Bir de satırı da görelim. Ondan sonra oraya geçelim. Şimdi şurada
So, adı, B bir, S, bo, boşluk, A dört, boş, boşluk, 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 A bir milyon kırk sekiz, boş, Beyza, B on, boşluk, B on beş, boşluk,
evet A on beşteyim şu anda. Ee, yani on beşinci satırdayım. Dolayısıyla burada görelim. Şimdi sütunun için kontrol yukarı aşağı okları görmüştüm. Başa ve sona gidiyordu. Satır için ise arkadaşlar bakın kontrol sağ ve sol yön ok tuşları.
boşluk, X F D, boşluk, A on beş,
Sağ oka basarım kontrolle beraber.
boşluk, X F D on beş,
X F D on beş,
boşluk, A on beş, boşluk, X F D on beş, boşluk, A on beş,
A on beş. Bakın X F D on beş, A on beş. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde arkadaşlar ne yapabiliyorum?
boşluk, boşluk, X F D on beş, boşluk,
Gidebiliyorum. Bir de şu yöntem var. Bu biraz e, daha bir tıklama daha e, fazla gerektiriyor. Şöyle yapabilirsiniz.
Zorlu, C on dört, boşluk, boşluk, A on beş,
Şöyle yapabilirsiniz. Ee, bir kere sağ oka basıp End tuşuna bastıktan sonra tekrar sağ oka basarsanız yine aynı işlemi görür kontrolü sağ okla.
boşluk, B, boşluk, X F D on beş,
Home tuşuna basıp sola basıp tekrar home tuşuna basarsanız e, yine aynı işlemi görür.
boşluk,
Ama home tuşu direkt bastığımız zaman şeye gidiyor. E, satırın en başında gidiyor zaten arkadaşlar.
boşluk, boşluk, A on beş,
Peki.
sıra, A, adı, B bir,
Şu anda E, B bir hücresindeyim. Bir de burada deneyelim bakalım. Kontrol aşağı yön tuşunu. Sütunun sonuna gitmeye çalışalım. Bakalım bize ne diyecek. Basıyorum. Bakın B birdeyim. Bakın.
Adı B bir.
Bakın adı B bir. Basıyorum.
Beyza B on dört.
Bakın B on dörde geldi. B on dört arkadaşlar sütunun sonu mu? Değil. Başının başı da yani sütunun e, kay bilmem yani yüzde kaçı e, işte yüzde biri bile değil yani öyle söyleyeyim. Neden gitmedi arkadaşlar? Peki bir kere daha basıyorum bakın.
Boşluk. B bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı.
B'deyim şu anda sona gitti. Bir kere yukarı, e, kontrol yukarı oka.
Beyza B on dört.
Bakın Allah Allah yine başa gitmedi. Bir kere daha kontrol yukarı ok.
Adı B bir.
Bakın şu anda en başa geldi. Peki az önce D sütununda denedik. Gidiyordu. Burada niye gitmedi? Arkadaşlar eğer bir sütunda veri varsa, hücreler veriyle doluysa, kontrol aşağı veya kontrol sağ sol yön ok tuşları, yukarı aşağı sağ sol yön, yön ok tuşları o verinin e, yani bir başına bir sonuna gider. Örneğin
Beyza B on dört.
bakın bu sıralı bir veri B on dört bitişi. Mesela örneğin şurada B on altı Fatih olsaydı mesela burada.
Boş, boşluk B on altı. Boşluk. B, Fatih, boş, Beyza, adı, B bir.
Bakın Fatih olsaydı. Arada bir hücre bıraktım. Bakın şimdi basıyorum.
Beyza, B on dört.
B on dörde. Bakın arada bir boşluk var. Basıyorum. Kontrol aşağıya.
Fatih, B on altı.
B on altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolayısıyla burada yaptığı iş hüc-, verinin sonuna ve başına gitmek.
Boşluk, boşluk, B, adı, B.
Veri içeren hücrenin sonuna ve başına gitmek. Aynı komutu bir daha uygularsak ve bir sonraki hücrede, bir aralıktan sonraki hücrede veri varsa o bölgeye geçer. Yani şöyle diyebiliriz. Bölgedeki verinin kenarlarına gitmeye yarıyor. Yani bir hücrede eğer veri varsa kontrol aşağı yukarı veya sağ sol oklar e, o bölgenin kenarlarına bizleri atar. Sütunun sonuna değil. Aynı komutu bir daha uygularsak eğer başka bölge yoksa dolayısıyla sütunun en sonuna gidecektir arkadaşlar. Bunu da böylece bir e, ek bilgi olarak vermiş olalım. E, çünkü bunu çok sık kullanacağız. Dolayısıyla kafalarda soru işareti kalmaması gerekir. Evet, şimdi geçerli bölgede, bu arada arkadaşlar bölgeyi şöyle düşünelim. E, bir veri küme, bir tablo olarak düşünün. Bir tablo, aralarında boşluk olmayan veriler e, bir bölge olarak kabul edelim. Yani şu anda mesela sıra adı, adı soyadı, e, bu grup ya böyle bir üç sütun ve on beş, e, on dört on beş satırlık veri bir bölgedir.
Adı, sıra, adı, soyadı.
Yani bir verilerin bir arada bulunuyorsa, aralarda boşluk yoksa onu bölge olarak kabul edelim. Evet.
Sıra, A bir.
Şimdi Bu bölgenin yani
Adı, soyadı, Zorlu, C on dört.
e, A bir ile C on dört aralığında hızlı bir geçiş yaparsak, ben şimdi buradayım.
Sıra.
Normalde giderim işte e, mesela C sütununa gelirim.
Adı, soyadı, C bir. Zorlu, C on dört.
Buradan kontrol aşağı yok yaparsam, aşağı oka basarsam C hücresinin, C sütununun on dördüncü veri kenarına hızlıca gitmiş olurum.
Sıra.
Peki burada diyelim ki üç sütun değil de yirmi tane sütun olduğunu düşünelim. Ne yapacağım? Yani tek tek böyle basarak işte
Adı, so, bo, bo, boş, bo, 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 boşluk, bo, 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 boşluk, P bir.
örneğin P'de bir e, veri olduğunu düşünelim. Buraya kadar gelip buradan aşağıya basıp da e, verinin sonuna mı gitmem lazım? Hayır.
Sıra, A bir.
Eğer ben bu verinin sağ alt kenarına, yani sağdaki sütunun en alt hücresine gitmek istiyorsam şunu yapabilirim arkadaşlar. Az önceki kısa yolları birleştiriyorum. Kontrol sağ,
Soyadı, C bir.
hızlı bir şekilde geldim. Aşağı bastım.
Zorlu, C on dört.
Hızlı bir şekilde indim. Yani bu şu anda üç sütun. Bu az görünebilir. E, hocam ben bunu yaparım ne var ki diyebilirsiniz. Ama bu e, ileride daha büyük projelerde çalışacağınız zaman e, bu epey zahmetli, maliyetli bir işlem olacak. Peki aynı zamanda hızlı bir şekilde en başa gitmek istediğimizde kontrol home tuşuna basabiliriz.
Sıra, A bir. A, bo, boş, boşluk, boşluk, X F D O, boşluk, X, boşluk, X F D bir milyon kırk sekiz.
Mesela ben şu anda bakın ben şu anda e, çalışma sayfasının en sağ alt hücresindeyim. Yani
Boş, boşluk, X F D bir milyon kırk sekiz bin beş yüz
X F D bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı. Buradayken en başa gitmek istersem yine kontrol home tuşunu kullanırsam yine sıra diye en e, başa gidebilirim.
Sıra, A bir.
Peki hocam kontrol end ne işe yarıyor? Kontrol end. Kontrol end de arkadaşlar kullandığımız boş olsa bile kullandığımız en son işlenmiş hücreye bizi gider.
Boşluk, C on altı.
Az önce ben buraya e, bir değer yazmıştım. Fatih yazmıştım. Sonradan sildim. Ben burayı kullandım. Dolayısıyla ben beni otomatikmen buraya attı arkadaşlar.
Boşluk. Boşluk, C on, sıra. Fatih, C on yedi.
Bakın.
Boşluk.
Bakın şu Fatih C on yedi yazdım. Sildim. Bakın.
Sıra, A bir, boşluk, C on yedi.
Bakın şu anda C on yediye gelmiş oluyor arkadaşlar.
Sıra, A bir.
Evet.
Boşluk, Z bir.
Şimdi bir ekran ileri veya geri.
Sıra, A.
Bunu aşağı olarak değil, bunu şey olarak düşünün. Ee, sağa doğru bir ekran hızlı bir şekilde ileri gitmeyi düş-, e, anlatıyorum. Evet. Z, e, benim monitörde şu anda Z'ye denk geliyor.
Boşluk, Z bir, sıra.
Evet, Z'ye denk geliyor. Kont, e, alt page down ve page up tuşlarıyla arkadaşlar bir ekran
Boşluk, Z bir, boşluk, A Y bir, boşluk, B X bir.
bakın sağa doğru gidebiliyoruz.
Boşluk, A, boşluk, Z bir.
Aynı zamanda alt page up tuşlarıyla da sayfa yukarı tuşlarıyla da tersi şekilde işlem yapabiliyoruz arkadaşlar.
Sıra, A bir.
Evet, bir diğer ee, bu fazla kullanılabilen bir özellik değil. Ben kullanmıyorum şahsen. O yüzden üzerinde durmadım. Evet, bir sayfa çalışma sayfaları arasında hızlıca geçiş yapmak için kontrol aşağı ve yukarı tuşları, e, kontrol sayfa aşağı ve sayfa yukarı tuşlarını, page up, page down tuşlarını kullanırız. Ama şu anda e, kullanamıyoruz. Niçin kullanamıyoruz? Çünkü benim çalışma sayfam, çalışma kitabımda bir tane sayfa var.
Sayfa bir. Sıra.
O da sayfa bir.
İçerik. Ekle. Menüler kapat.
Ekleyelim.
İçerik. Sil. Ekle. Menüler kap.
Bir tane daha ekleyelim.
Seçildi. Sayfa.
Evet, şu anda sayfa üçteyim.
Sayfa üç.
Sayfa bire geçiş yapmak istiyorsam kontrol page up, şey page down tuşuna basarım.
Sayfa iki. Sayfa iki.
Bakın sayfa iki, sayfa bir.
Boş. Sayfa bir. Sayfa bir. Adı. Sıra.
Bakın az önce çalıştığım sayfa bir e, üzerine gelmiş oldum.
A bir.
Sayfa ikiye geçiş yapmak istersem benim şu anda üçte üç iki bir diye sıralanmış durumda. Bakın
Sayfa iki. Sayfa iki. Sayfa üç. Sayfa üç.
böyle kontrol page up, page down tuşlarıyla ne yapabiliriz?
Sayfa. Sayfa.
Gezebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar F altı tuşuna basarsak F altı tuşuna basarsak burada sayfa e, çubuğu diyelim.
Sayfa bir sekme.
Sayfa çubuğu var. Burada kontrol, e, sağ sol yumruk tuşlarıyla bakın burada ne yapabiliriz?
Sayfa iki sekme. Sayfa üç sekme. Say, sayfa. Say, sayfa. Say, say.
Gezebiliriz sevgili arkadaşlarım. Bu da bu da ek bir bilgi olsun sevgili arkadaşlar.
Boş. Sıra. İçerik menüsü. E, menüler kap.
Aynı zamanda e, biz eğitimlerimize JAWS'la devam ediyoruz. JAWS'un bir özelliği var. Onu size e, söylemek istiyorum. Sayfalar arasında geçiş için Kontrol Shift S, Samsung'un S'sini basalım. Bakın sayfaların, çalışma sayfalarının bakın bir listesi geldi.
Çalışma sayfasına git iletişim kutusu. List bir liste görünümü. Sayfa bir. üç içinde üç.
Sayfa bir, sayfa iki ve sayfa üç.
Sayfa iki. üç. Sayfa üç. üç.
Az önce F altıya bastığımız sayfa çubuğu gibi düşünün. Ama bu JAWS'un bir özelliği. Dolayısıyla bize bir liste şeklinde bakın sundu.
Sayfa iki. üç içinde iki.
Direkt sayfa ikiye enter'larsam bakın sayfa ikiye geçer.
Sayfa iki. Sayfa iki. Sayfa iki. Boş. Çalışma sayfasına git iletişim kutusu.
Kontrol Shift S yaptım.
Sayfa üç. üç içinde.
Sayfa üçe geçer.
Sayfa üç.
Bakın Insert Tab'la okutuyorum sayfanın adını.
Say, sayfa üç. Boşluk.
Insert Tab'la.
Sayfa üç. Boşluk.
Bakın sayfa üç. Tekrar yaptım.
Çalışma sayfasına git iletişim kutusu.
Kontrol Shift S.
Sayfa bir. üç içinde.
Bakın sayfa bir dedim.
Sayfa bir. Sayfa bir.
Insert Tab'la okuttum. Yine sayfa bire hızlı bir şekilde geçiş yapmış oldum arkadaşlar. Bu da ee, çok sayfalı bir e, çalışma kitabında bunu kullanırız. Hani örneğin on beş yirmi tane sayfa varken e, gidip F altıya basıp da işte onu oradan bulmak biraz e, açıkçası uzun iş. Kontrol Shift S'yi burada kullanmak daha doğru, daha hızlı bir e, sonuç aldırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kısa yol tuşu da önemli. Evet. Gezinme işlemleriyle alakalı söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Excel eğitiminde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.